Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı.
Ekranların heyecan ve duygu yüklü macerası Bir Gece Masalı'nın başarılı oyuncularıyla gerçekleştirdiğimiz röportajlarımızla karşınızdayız. Setteki sohbetimize Yılmazlar Konağı'nın en söz sahibi kadını Afet Hanım'a hayat veren Rüçhan Çalışkur'la başlamak istiyoruz. Usta oyuncuya sorumuz Afet Hanım'la nasıl bir bağ kurdu?
Yani Afet iki tane oğlunu kaybetmiş. Aslında birini öldürmüşler. Bütün bu travmaları atlatmış bir kadın. Aslında seyirciye ters gelecek sert hareketleri, sert tutumları olabiliyor. Ama bütün bu sertliğin içinde e, acı çeken bir annenin dramı var aslında. Ben o dramı vermeye çalışıyorum. Çünkü salt kötü diye bir şey yoktur. Mutlaka altında bir neden aranmalı bazı şeylerin. Ben o nedenlerin peşinde olarak oynuyorum.
Mahir ve Canfeza'nın karı koca olarak konağa dönüşleri Afet Hanım cephesinde nasıl bir karşılık bulacak merak ediyoruz.
Pek hoş karşılamadığımı söyleyebilirim. Yani en azından babası yüzünden tabii ki. Hoş karşılamıyor ama e, bütün bunlara rağmen de vicdanlı bir kadın. E, ona da bir zarar gelmesini istemiyor yani. O ikilemde kalmış durumda şu anda. Bütün o sertliğine rağmen sanıyorum Canfeza'yı bir şey olmasına izin vermez gibi geliyor bana.
SuBurcuYazgıCoşkun özellikle genç izleyici tarafından çok sevilen ve sosyal medyada takip edilen bir oyuncu. Sevgili Rüçhan Çalışkur'la röportajımız esnasında Canfeza severlerin Afet Hanım'a olan yoğun tepkilerini öğreniyoruz.
Bu bir rol. Burada bir dizi çekiyoruz. Rol ne gerektiriyorsa onu yaparız. Rol neyi istiyorsa onu yaparız. O rolü oynamayız. O rolün gerçek kişisi oluruz oynarken. O zaman ne mutlu bana ki başarılı olmuşum. Nefret ettiklerine göre.
Mahir ve Canfeza'nın Yılmazlar Konağı'na gelişi herkesi etkileyen bir olay. Emel Çölgeçen ilerleyen günlerde Gülizar tarafında bir şeyler olacağının sinyallerini veriyor.
Onlar da sürpriz olsun. Çünkü orada da çok değişik ters köşeler olacak. Ee, bu ters köşe hiçbir tüyo veremem. <laughs> Verirsem çok büyük bir tüyo vermiş olurum ama gerçekten e, beklenenin daha farklısı diye düşünüyorum. Çünkü ben e, böyle beklemiyordum. Ben çok şaşırdım. O yüzden seyircinin de şaşıracağına eminim.
Bir vakitler evlilik hayali kurduğu adamın katilinin kızıyla aynı çatı altında olmak Sevde cephesinde de karşılıksız kalmayacak diye düşünüyoruz.
Kabul etmek birazcık zor oradan bakınca. Ee, ama artık evlenip geliyorlar.
Ve herkes kabul edince tabii Sevde'ye de kabul etmek zorunda kalacak sanırım. E, ama bir çekememezlik durumu var. E, bir kıskançlık durumu da var. Hala Süreyya'ya karşı da var ama şimdi bu sefer Canfeza'ya birazcık daha yoğun bir şekilde.
Konağın etliye sütlüye dokunmayan sakini Ferman da Mahir'e karşı tepkili. Genç adam için Mahir artık yeni bir rakip.
Ya açıkçası başından beri mal mülk konusu başka bir erkek olmadığı için Ferman için bir özne değildi yani. Ama şimdi baba e, köşkün tapusunu Mahir'in üzerine yapınca Ferman da bence malın peşine gidecektir yani. Bir şekilde Mahir'le kavga edecektir diye düşünüyorum.
Bir Gece Masalı'nda gelecek bölümler sürprizlerle dolu. Aksiyon ve macera tam gaz devam ederken aşk bizi bu yolculukta hiç yalnız bırakmayacak.
Aşk çok güzel. Onlar çok güzel flört ediyorlar. Ben bayılıyorum o ikisinin arasındaki aşka. Ee, çok samimi, çok gerçek geliyor bana. Hayatı gerçekten dolu dolu yaşadıklarını göreceğiz. Şu konaktaki, içerideki bu hayatı yaşadıklarını göreceğiz. Bu da çok keyifli bir şey bence.